Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim 3 3 katları artı 2, 3 numara şiş kullanacağım. İpim Kartopu Baby One arkadaşlar. Ben ilmeğimi attım. Kısa bir ilmek attım arkadaşlar modelimi anlatabilmem için. İsterseniz modelimize geçelim. Modelime bugün lastik uygulaması yapmayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz, yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben lastik uygulaması yapmadım bugün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Evet, modelimizi dilerseniz uygulamasına geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin öndeki ilmeği değil de arkadaki ilmeğin ara boşluğundan, ara boşluğu derken ilmeğimizin arasından ilmeğimi örüyorum, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve iki ilmeğimi bırakıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğim, biri değil de ikinci ilmeğimi düz olarak aradan örüyorum. Bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Modelimiz çok kolay, çok basit arkadaşlar. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin arkadaki ilmeğimi düz olarak önce örüyorum. Sonra da öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin öndeki değil de arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de tekrar düz olarak ördüm, ilmeklerimi bırakıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğim, ikinci ilmeğimi, birincisini değil arkadaşlar, ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum, bırakmıyorum. İkinci ilmeğimi tekrar ördüm ve iki ilmeklerimi de bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz çok güzel, çok kolay bir model.
Modelimizin tersi düzü yok arkadaşlar. İki taraflı gibi modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Yine öndeki değil de arkadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi ikincisini önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi arkadaki ilmeğimi önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin arkadaki ilmeğimi önce ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Öndeki ilmeğimi düz olarak ördüm ve arkadaki ilmeğimi örüyorum. Öndeki ilmeğimi de sonra örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Öndeki değil de arkadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin arkadaki ilmeği önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimin arkadaki ilmeğimi önce örüyorum. Öndekini sonra örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğim önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndekini örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Düz olarak ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimin önce arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmekleri bırakıyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel, çok kolay bir model. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin ikincisini önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Önce arkadaki ilmeğimi örüyorum.
Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum, ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi önce arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm sırası gelen ilmeğimi. Sonra 2 ilmeğimi önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi, ilmekleri bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimiz belirgin bir halde arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm sırası gelen ilmeğimi. Sonra iki ilmeğimi önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Yine sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi önce arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Önce arkadaki ilmeğimi örüyorum, sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Düz olarak sırası gelen ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi önce arkadakini örüyorum ve sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum, ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, güzel, kolay bir model. Bir zorluğu yok arkadaşlar. Bir iki sıra daha yapalım isterseniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin önce arkadakini, sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Önce arkadaki ilmeğimi, sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Önce arkadaki ilmeğimi örüyorum, sonra öndeki ilmeğimi ve ilmekleri bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Evet, yine tekrarını yapalım. Son olarak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Öndeki değil de arkadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Yine ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkadaki ilmeğimi önce örüyorum. Öndekini sonra örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Önce düz olarak ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Yine tekrarını yapalım arkadaşlar. Çok kolay, güzel mi güzel bir model. Evet, düz ilmeğimi ördüm. Yine arkadaki ilmeğimi ördüm ve öndeki ilmeğimi de ondan sonra örüyorum. İlmekleri bırakıyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Çok güzel, kolay, kolay mı kolay bir model. İki yönlü kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Önceden örmüş olduğum modelimi göstereyim sizlere. Şöyle çok tatlı, çok güzel, kolay mı kolay bir model. Modelimin tersi de aynı, farklı model. Önü de aynı, farklı model. Çok güzel, kullanışlı, güzel mi güzel bir model yaptık arkadaşlar bugün sizlerle. Bu modelimizle ne örebiliriz? Bebek örgülerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, berelerinde, atkılarında, etol şallarda, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında ve etol şallarda kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir model arkadaşlar. İki yönlü kullanabiliriz. Evet, eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, yanımda olur, destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı günler diliyorum.